Averen'e vardım eski yârime, ah edip ağladım Binnaz geline de, Binnaz geline. Ah edip ağladım Binnaz geline de, Binnaz geline. Huriye'mi verdim Yunnak eline, Belkız'ımı vermem dünya malına de, dünya malına. Belkız'ımı vermem dünya malına de, dünya malına. Kuyunun başına kurmuş kazanı, ince bellerine vermiş düzeni de, yarım düzeni. İnce bellerine vermiş düzeni de, yarım düzeni. Sensin yarim Süvermez'in güzeli, sen gideli köyün tadı kalmadı dayı, yarim kalmadı. Sen gideli köyün tadı kalmadı dayı, yarim kalmadı. Ne aman yüksektir şu Emirdağ'ı, Yiğidenin altında var asma bağı dayı, var asma bağı. Yiğidenin altında var asma bağı dayı, var asma bağı. Kaç senedir kız peşinde koşarım, eridi kalmadı yüreğimin yağı dayı, yüreğimin yağı. Eridi kalmadı yüreğimin yağı dayı, yüreğimin yağı. Yeni sene gideceğim askere, yüreğime açtın bir koygun yare dayı, bir koygun yare. Yüreğime açtın bir koygun yare dayı, bir koygun yare. Benden selam söyle o nazlı yare, bergüzar yollasın sarı saçından dayı, sarı saçından. Bergüzar yollasın sarı saçından dayı, sarı saçından.